Kendime kolalı, yeşil ve turunculu şeker aldım. Şimdi ne yapayım? Bunları götürüp saklayayım en iyisi. Ee, çocuklar görmesin. Ben bunları yiyeceğim sonra. Hadi şunları götürüp koyalım da kimse görmesin bakalım. Eyvah, çocukların sesi mi geliyor ne? Dur dur dur, şuradan bir yavaş bakalım. Evet, onlar ne yapıyor? Oyun oynuyorlar. Bunları saklayayım. Hemen şuraya dolaba koyayım. Dolapta kalsın. Evet.
Hmm. Hmm, ben de gördüm.
Şey, şey diyecektim, yukarıda sen yedide sekizde de şey geliyor, servise geliyor.
Şimdi dur anne. Tam bizden gizli üç tane şeker saklıyor. Hmm.
Orada bu taraftan gidiyor ya bu taraftan. Hangisi o taraftan gidiyor.
Şuraya koyayım. Aa, oradan bir ses mi geldi sanki? Aa, neyse ya. Bakayım. Aa, şişeymiş. Neyse, bu kalsın burada. Hmm, şöyle bir yalayayım da tadına bakayım ya. Hmm. Ya çok güzelmiş ya. Şu kahverengiyi de. Hmm. Tadı harikaymış ya. Neyse, bu burada kalsın. Ben gideyim çocukları kandırayım, dışarıya göndereyim, sonra gelip yiyeceğim. Ay neyse. Şurada bir işim vardı. Şurayı bir halledeyim.
Yeşil, green. Benimki kahverengi çok güzel. Yellow. Turuncu yani orange. Harika. Hmm. Dur dur biz masanın altına yiyelim. Hmm, çok güzel. Nasıl benimki de? Süper, süper. Gerçekten de süper. Abi.
Kızlar aldı ya şekerimi. Neredeler ya? Kızlar neredesiniz? Kızlar neredeler ya? Nerede? Hii! İnanmıyorum. Siz şekerimi mi alıp yediniz ya?
Ya. Ya bunu biz almıştık.
Ya sizi gidi yaramazlar ya.
Anne biz aldık aldık. Evet. Değil mi kızlar? Evet.
İnanmıyorum ya. Söyleseydiniz size de alırdım. Siz neden yediniz benim şekerimi ya?
Anne biz biz kend, biz kendimiz aldık.
Ben size küstüm ya.
Sen Odası. Odası.
Anne.
<laughs> Uzan tamam.
Ben bile uzanıyorum.
Git de tamam, git filme bak sen, tamam. Bir şey yapmıyoruz sana, hadi. <gasps> Yüzün çizildi senin. Kedi mi yaptı bunu?
Neresi çizilmiş?
Yok yok, çizilmemiş, şaka yaptım. <laughs> Geç, bir şey yok hadi.
Ya elimi kanattı zaten ben.
Gerçekten. Tamam, gerçekten bir şey yapmayacağız.
Ya bana.
Ya tamam, bağırma.
Ya bana.
Derin bırak, derin bırak. Tamam derin bırak. Derin.
Ya.
Ya tamam diyorum, kışkırtma yok diyorum. Tamam sen git uzan.
Bana ne yani, uzanmayacağım.
Yürü git uzan uzan.
Uzanmayacağım. Bak zaten elimi kanattı.
Kim?
Aa!
Kim yaptı? Bak parka götürmeyeceğim ha.
Hmm, baba götürecek sen değil ki anne.
Tamam hadi.
Ben ne yaptım olsun?
Tamam tamam hadi.
Uzanmayacağım anne.
Sen ha.
Ya, ya bir gideyim ben bir geleceğim.
Kızdı ya.
Arkadaşlar biraz sen de başlıyor. Çekiyorum, gidiyorum.
Bağırma ya. Çok kızdı o, gitti gitti derin. Şimdi saçlarına. Hyaluronik asit içeren formülü on kat daha fazla.
Ya gidin ya, ben senin yanına. Biliyorum çikolata. Deniz ya. Ya bir gidin ya. Ya. Ya bir gidin ya. Ya. Onu birazcık vermişler gelecek.
Çık çık.
Ya gidin.
Ya tamam çık diyorum ya.
Ya çikolata ya, ben biliyorum.
Asya. Tamam tamam özür dileriz anneciğim. Geçti mi? Nasıl ettin ya? Daha geçmedi mi? Asya. Hala küs müyüz? Peçete ıslanacak. O peçeteyi kaldır oradan. Hadi. Peçeteyi oradan kaldır, çekmeceye koy. Kime söylüyorum?
Ya yeter ya, ben yeter ya, ben yeter ya, ben bu şeyleri ya sevmiyorum. Ya baba. Ya baba. Ya baba.
Bağırma tamam.
Ya
Derin. Ablam banyoya girdi. Şimdi gidip aşağıdan hemen suları kapat da gel. Koş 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 koş. koş.
Hangi tarafa çevireceğim? Aşağı.
Evet, aşağıdan böyle yukarıya doğru çevireceksin. Kapattın mı? Kapattın. Ablam banyoda. Dur banyoda. Şimdi bak. Üç, iki, bir ve ne oldu?
Ben kapattım.
Yo, suyu kapatmadı.
Yani bu ne o zaman?
Ne oldu?
Bu ne, su kapalı.
Su mu kapalı? Derin, sen suyu mu kapattın yoksa?
Anne, görüyor musun arkadan? Şşş, bu ne?
<laughs> Tamam hadi tamam.
Suyu açın.
Tamam.
İşte bu oyun zamanı. İşte bu. Ha. Şimdi ben aa. Anne ya. İşte bu. Ben de tırmandım. Hey. Hey. Başardım ben bugün. Ve tırmandım. Geçelim. Korkunç. Sanki. Anne. Anne. Helal. Ya şunu tutun. Ya tutamam ben. Aa. Anne. Aa. Çok sıcak. Oh no. Evet. Yeah. Evet.